Merhaba arkadaşlar. Yeni bir İngilizce çözüm videosuyla karşınızdayız. Legendary Figure 1, efsanevi rakam 1. 1 ve 9. sorularda boş bırakılan yere uygun gelen kelimeyi da işaretleyiniz. Birinci soru. Steven nokta nokta very hard last night. He has an important exam today. Steven dün gece very hard, çok nokta nokta. He has an important exam today. Bugün onun önemli bir sınavı vardır. Bir geçmiş zaman sorusu arkadaşlar. Last night'tan bunu anlıyoruz. Last night, 2 years ago, one years ago gibi kavramlar varsa, zaman zarfları varsa bu cümlenin geçmiş zaman cümlesi olduğunu hemen anlayacağız. Evet, Steven is going to study. Steven dün gece çok sıkı bir ders çalışacak. Olur mu? Olmaz. Bu gelecek zamanı cümlesidir. B. Steven has studied. Steven dün gece çok ders çalıştı ama bu perfect bir yapı arkadaşlar. Konumuzla alakalı değil. C. Steven is studying. Steven ders çalışıyor. Bu şimdiki zaman cümlesidir. Bu da konumuzla alakalı değil. D. Steven studied. Evet. Steven studied very hard last night. Steven dün gece çok sıkı ders çalıştı. Normalde fiilimizin yapısı study'dir. Ed takısı almıştır. Düzenli bir ana fiildir. Dolayısıyla doğru cevabımız burada studied'dir. E şıkkında da geniş zaman fiili olarak karşımıza çıkıyor. Doğru cevabımız arkadaşlar burada D seçeneğidir. Evet, Steven studied very hard last night. He has important exam today. Steven dün gece çok sıkı ders çalıştı. Onun bugün önemli bir sınavı vardır. İkinci soru. Ronald'la Michael arasında geçen bir konuşma. Ronald bir soru soruyor. Michael da in New York diye cevap veriyor. Ronald, what was it like diye tekrar soru soruyor. O neye benziyor, ne gibiydi, nasıl gibisinden. Michael da wonderful diyor. Evet. Ronald burada nasıl bir soru sormuştur? A. What is the capital of the USA? Amerika'nın başkenti nedir? In New York'ta diye bir cevap olmaz. Amerika'nın başkenti arkadaşlar Washington'dır. Burada eledik. B. Who did you go there with? Sen oraya kimle gittin? Burada cevabımız değildir bu sorunun karşılığı. C. How much was the fee for the museum?
Müze için fiyat kaç liraydı? Yani müze giriş ücreti neydi? Bu da arkadaşlar olmaz. D. What were the options of getting there? Oraya varma seçenekleri nedir diye soru soruyor. Yani oraya gitmek için ne tür seçenekler var? Hava yoluyla mı, karayla, denizle mi? Bu da olmaz arkadaşlar. E şıkkı. Where were you last week? Geçen hafta neredeydin? Evet. Geçen Ronald Michael'a soru soruyor. Geçen hafta neredeydin? Michael da in New York. New York'taydım. What was it like? It dediği burada New York. New York nasıldı? Neye benziyor gibi soru sormuş. Michael da wonderful diyerek arkadaşlar cevap vermiştir. Dolayısıyla ikinci sorumuzun doğru seçeneği E şıkkıdır diyoruz. Üçüncü soru William ve Richard arasında geçen bir konuşma. William soru soruyor, Richard da terrible, müthiş diye cevap veriyor. William tekrar why diye niçin diye soru soruyor. Richard da well, I wanted to watch DVDs but my DVD player wasn't working. Şey diyor, ben diyor DVD seyretmek istedim ancak benim DVD player'im çalışmıyordu diye geçmiş zamanda cümleyi tamamlıyor. William burada ne demiştir? How was the weather yesterday? Dün hava nasıldı? Korkunç, niçin diye cevap veremez arkadaşlar. What did you do at home? Evde ne yaptın? Müthiş diye cevap veremez arkadaşlar. How was your weekend? Hafta sonu nasıldı? Müthiş. William da niçin? Richard da well, DVD seyrettim. Bu olabilir mi? Olabilir arkadaşlar. Dolayısıyla burada üçüncü soru olarak doğru cevabımız arkadaşlar C seçeneğidir. D ve E'yi de atlamayalım. Onlara da bakalım. Where did you go last night? Dün gece nereye gittin? Müthiş diye cevap veremez. Why were you absent last week? Geçen hafta niçin kayboldun, yoktun? Müthiş diye cevap veremez arkadaşlar. Yedinci soruda Olive ve Naomi arasında geçen bir konuşma. Olive, My best friend Jack is a sensitive boy. Benim en iyi arkadaşım Jack hassas bir oğlandır. Naomi soruyor. Why do you think so? Niçin böyle düşünüyorsun? Olive de because he. Çünkü o diyor. Devamını bizden istiyor. Çünkü o some principles. He has some principles. O bazı ilkeleri vardır. Sensitive, hassas bir kişinin bazı ilkeleri var mıdır? Olabilir arkadaşlar. Diğerlerine bakıyoruz. He can make others laugh. O diğer insanları güldürür. Hassas kişi güldürür mü arkadaşlar? Olamaz. He can easily cry for touching news. O kolayca ağlayabilir. Touching news yani dokunaklı haberlerden dolayı kolayca ağlayabilir. Kolayca ağlayan, üzünlenebilen kişi sensitif, hassas bir insandır. Dolayısıyla burada doğru cevap olarak C şıkkı karşımıza çıkıyoruz. D ve E'ye de bakıyoruz.
He likes working with strangers. Tuhaf, acayip gariplerle çalışmaktan hoşlanır. Olamaz arkadaşlar. He can't handle his problem. O problemlerini çözebilir, problemlerini ele alabilir diyor. Dolayısıyla arkadaşlar, benim arkadaşım hassastır. Niçin böyle düşünüyorsun? Çünkü o he can easily cry for touching news. O dokunaklı haber aldığı zaman arkadaşlar kolayca ağlar. Evet, 8. soruyla karşınızdayız. Devam ediyoruz soruyu çözmeye, soruları çözmeye arkadaşlar. Peyk ve Paul arasında geçen bir konuşma. Peyk soruyor. What's your new biology teacher like? Yeni biyoloji öğretmeniniz neye benzer? Paula, well, bence o she is serious because she, çünkü o ciddiydi. O ciddidir çünkü o. Evet, ciddi olan kişi nedir arkadaşlar? She has a smiling face. Gülümseyen bir yüze mi sahiptir? She makes fun of us. O bizi eğlendirir mi? She is sometimes late. O bazen gecikir mi? She can't remember the names. O isimleri unutur mu? She never smiles. O asla gülümsemez. Ciddi olan bir kişi arkadaşlar bildiğiniz gibi asla gülümsemez. E seçeneği doğru cevap. Dokuzuncu soru arkadaşlar. Sara ve Sean arasında geçen bir konuşma. How was the New York City like? New York City, New York şehri nasıl, neye benzer arkadaşlar? Nasıldır? Ne gibidir? Soru soruyor. It was. It was diye geçmiş zaman sorusu. Too crowded. O çok kalabalıktı. Olabilir mi? Olabilir arkadaşlar. It was very clever. O çok zekiydi. Şehir zeki olabilir mi arkadaşlar? Olamaz. Konuşan, düşünen bir varlık olmadığı için olamaz. It was a little shy. O azıcık utangaçtı. Olamaz. So brave. Çok cesurdu. Olamaz. Easy going. Dışa dönük olamaz. Dolayısıyla New York City. It was too crowded. O çok kalabalıktı. Doğru cevap A seçeneğidir. Teşekkür ederiz bizi dinlediğiniz arkadaşlar. İyi çalışmalar.